Bismillahirrahmanirrahim. Kendimize karşı görevlerimiz nelerdir? Bedenimize karşı görevlerimiz var. Temizlik. İnsanın kendisine karşı görevlerin birisi bedenimize karşı görevlerimiz. Bunda da birinci husus temizliktir. Temizlik dinimizin temel emridir. Kulluk vazifemizin yapılması, sıhhatin korunması temizliğe bağlı. Abdest, gusül boyu abdesti gibi hususlar, elbise temizliği, bunlar önemli hususlardır. Efendimiz Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte fıtrat beştir diyor Efendimiz. Sünnet olmak, kasıkları tıraş etmek, bıyıkları kısaltmak, tırnakları kesmek, koltuk altındaki kılları da kesmektir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki temizliğe bu yönlerine dikkat etmemiz lazım. Çünkü koltuk altı ve kasıklar en fazla bakterinin ürediği, türediği alanlardır. Bu alanların temiz olması, gusül boyu abdesti almak icap ettiğinde ve normal abdestimizi almak, terlediğimizde insanlara koku yaymama adına duş almak çok önemli husustur. Bakara suresinin 222. ayetinde Rabbimiz Celle Celaluhu şüphesiz Allah hem çok tövbe edenleri sever hem de çok temizlenenleri sever buyuruyor Rabbimiz. Yine Efendimizin ifadesiyle temizlik imanın yarısıdır. Hiçbir namaz temizliksiz kabul edilmez. Nurlu beyanlar, nurlu ifadeler mutlaka temizliğe hassas olmamız, temiz olmamız gerektiği hususunda bize büyük görevlerin düştüğünü ifade ediyor Rabbimiz. İkincisi yenilen içilen şeylerin temiz ve helal olması. Helal lokma salih amel işlemenin en önemli yoludur, basamağıdır. Haram lokma Allah korusun cehennemde kişinin azaba düçar olacağını, salih amelden uzaklaşacağını önem arz ediyor. Bir diğer hususlar, sağlık Allah'ın bir lütfu, bu temizliğe, beslenmeye bağlı bir husustur. Bu hususta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah hastalığı ve ilacı indirdi. Her hastalık için bir de ilaç yarattı. Tedavi olunuz fakat haramla tedavi olmayınız. Allah şifasını indirmediği hiçbir hastalığı yaratmamıştır yine Efendimizin ifadeleri içerisinde. Buhari'de geçen bir hadise yine insanların çoğunun aldanıp kıymetini bilmediği iki nimet vardır. Bunlar sağlık ve boş vakittir. Bedenimize karşı görevlerimiz dedik. Bir. İkincisi ruhumuza karşı görevlerimiz. İmam-ı Gazali Hazretleri ruhun ilmini Allah kendisine ayırmış. Onun hakkında çok şey söylemek mümkün değildir diyor İmam-ı Gazali. Hazreti Mevlana da gerçek şu ki beden ruhtan, ruh bedenden gizli kalmış değildir. Fakat ruhu görebilmek için kimseye izin verilmemiştir ifade etmiş böyle. İsra suresinin 85. ayetinde Resulüm sana ruh hakkında soru soruyorlar. De ki ruh Rabbinin emrindedir. Size ancak az bir bilgi verilmiştir buyuruyor. Buna bağlı olarak iman etmek. Ruhumuz bunun yanında aklımızı korumanın ilk yolu sağlam bir imandır. İnsanın ruhunu ve aklını besleyen temel kaynak da yine iman olduğunu ifade edebiliriz. İkincisi ibadetlere devam etmek.
Ruhumuz ve aklımızı korumanın ikinci yolu da ibadetlere devam etmektir. İnsan Allah'a kulluk için yaratılmıştır. Samimi bir gönül ve sağlam bir akılla ölünceye kadar kulluğa devam etmek her Müslümanın görevidir. Yüce Rabbimiz Fesebbih bihamdi rabbike ve kün mineş sacidine Sadakallahu azim. Hicr suresinde sen şimdi Rabbini hamd ile tesbih et ve secde edenlerden ol. İbadetler ömür dakikalarımız sona erdiğinde ibadet görevimizden de kurtulmuş oluyoruz. Yani o zamana kadar bütün inananlar, akıl sağlığı yerinde olanlara ibadet farz. İyi arkadaş, ilim ve zikir meclislerine devam etmek. Rabbimizin emri 30. ayeti Tevbe suresinin. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğrularla beraber olun. İyi insan, iyi bir çevre, insanın imanını muhafaza etme, salih amel işlemesi için önemli bir faktördür. Buna dikkat edenler her birerimiz görüyoruz ki bu noktada Rabbimizin rızasını kazanıyorlar. Sağlam ve doğru bilgi sahibi olmak. İsra suresi 36. ayetinde hakkında bilgi bulunmayan şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve gönül bunların hepsi ondan sorumludur. Sağlam bilgiye sahip olmayan insanlar iftiraya, dedikoduya, gıybete kapı aralayabilirler. Bunun ne manaya geldiğini bilmediklerinden dolayı da ciddi manada sıkıntı yaşayabilirler. Güçlü iradeye ve güzel ahlaka sahip olmak da bir müminin en önemli özelliklerindendir. Sizin en hayırlınız, ahlakçı en güzel olanınızdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.